Selam dostlar. Bugün yeni GTA 5'i yükledik. Sizlerle onu deneyeceğiz.
Dehşet bir video olacak.
Arkadaşlar, ben 4070 mobil kullanıyorum. Bütün ayarları fullledim 2K'da. Böyle videoyu da 2K paylaşmaya çalışacağım. Şöyle bir hafiften yola çıkalım. Batın, ne düşünüyorsun bu yeni oyun hakkında?
Ya güzel oldu. Yani gördüğüm kadarıyla tabii normal olarak grafiksel bir güncellemeler var. En sevdiğim şey oldu. Hayvanların gelmesi bir oyuna farklı bir popülasyon ekledi. En azından dağları, kırsal alanları boş bırakmadılar artık. Farklı oldu.
Şimdi arabadan bakıyorum. Arabada böyle yansımalar artık daha böyle belirgin, güzel. Havaya bakıyorum, yıldızlar var. Çok iyi oldu yani. Bak, gölge sabah daha belli olur da. Gölgeler falan çok belirgin. Hatta bak şurada görünüyor.
Bölge lamalarını falan seçebiliyorduk diye biliyorum.
Ya ben şu an bütün ayarları fullledim. Şöyle bir kabaca bir deneme videosu olacak arkadaşlar. Yani inceleme, deneme de desek olur. Şimdi telefonu bir açtım. Ne gelmiş? Şöyle bir şey gelmiş. Ne bu? Vinewood Club.
GTA Plus üyelerine özel bir uygulama o. Hani biz nasıl arabamız patlayınca mekaniği arıyoruz ya da pardon Mors Mutual arıyoruz veyahut başka paraları toplamak için teker teker işletmelere gidiyoruz. Onları kolaylaştırıyor. Direkt o uygulama üzerinden hepsini yapıyorsun ama GTA Plus üyelerine özel.
Şimdi şeye girdim. Bir haritaya girdim. Haritada yeni bir şey var mı diye. Şurada bir yeni bir şey var. Hangar var. Bunu bir satın alacağız, deneyeceğiz. Burada bir şey var. Şurada gene o garaj var. Oraya doğru bir gidelim. Bakalım biz orada bir şey yapabiliyor muyuz?
Şeyi fark ettim. Havalimanına doğru bakarsan Sao Perico'ya artık gidebiliyoruz.
Nasıl yani?
Bak havalimanına doğru git artık Sao Perico'ya görev harici gezmeye gidebiliyoruz. Yanlış bilmiyorsam.
Ya detaylı inceleme çekeriz. Şu an böyle bir kaba taslak
Nasıl derseniz.
inceliyoruz. Şöyle grafikler falan göstermeye çalışayım. Işıklar. Ray Tracing güzel iş yapıyor. Şöyle hızlı bir garaja gideyim.
Arkadaşlar ben DualSense'le oynuyorum. Ona da tetikler değişti silaha göre. Polis geldiği zaman PlayStation'daki gibi kırmızı mavi yanıyor. Ha, bunu aldığımız zaman galiba kullanabiliyoruz bu şeyi. Ya da girebiliyor muyuz garaja? Bak. Ha, evet, üyelik aldığın zaman burayı kullanabiliyorsun. Başka şeye bakalım. Yeni araba gelmiş mi? Bak şu araba yeni gelmiş. Bu yoktu. Corvette'e benziyor. Aynen, Corvette gelmiş. Başka bakalım Warstock'a. Aa bak, Warstock'ta şeyler gelmiş. Şunlar yeni gelmiş. Bu helikopter yeni gelmiş. Böyle.
Bir tane uçak gelmişti.
Aa bak bu yeni gelmiş. Bunları deneriz bu arada. Detaylı videolarda. Yani başka şimdilik öyle gördüğüm bir şey yok. Maze Bank'a bir girelim. Ha, o dediğim hangar zaten. Hangarı bir alalım. Yeni hangar gelmiş. Şöyle onu bir satın alayım. Tamamdır. Hangara doğru. Arkadaşlar ben hızlı bir şekilde hangara doğru bir geçip hemen videoya devam ediyorum. Arkadaşlar havaalanına yaklaştık. Ya da hangar diyeyim. Böyle yaklaşmışken etrafı da havadan size bir göstermek istedim. Şöyle suyu, böyle hafif de sis var gibi. Böyle bulutları. Her şey çok daha güzel ya. Yeni aldığım hangara da bir iniş yapayım. Bu MK2'nin arkasındaki alev bile böyle gerçekçi hissiyattı, biliyor musun?
Hmm, onu daha göremedim ya.
Şimdi geldim hangara da.
Hey! Welcome! You must be the new owner, huh? You know, seeing your name on the deed was a relief. The last owner of this place was, <laughs>
Tabi burada klasik konuşmayı yapıyor.
you know. Come on.
Başka ne geldi? Araçlar artık daha hızlı gidebiliyor.
<laughs> Violence.
Ya şey pardon PlayStation 5 bir de Xbox versiyonlarındaki şey House Special Works diye bir özellik geldi.
The great American pastime. No sort of export, huh? This is a golden opportunity. There's a map in the market for us. And the money you spend, all invested
Belli başlı araçları işte orada modifiye ediyorsun. Daha hızlı oluyor falan.
tax.
Daha bir şeyleri var.
<laughs> Okay. No entertainment. <laughs> I'm telling you, my friend, we got a
Ya evet, dediğim gibi böyle bir kaba bir inceleme olsun. Zaten detay videosu isterlerse çekeriz.
Not just across the border.
Evet.
Stateside too.
Hangarda silah ticareti galiba yapacağız.
I knew from the moment
Öyle bir tahmin yürüttüm. Bakalım neymiş.
Come on, I'm gonna show you the office. You got everything you need, man. Snacks, beer, that bed.
Yaklaşık 90 GB mıydı?
You know? It can really take a beating.
Batın.
Şu anda Epic Games'te gözüken 97 GB.
All set up
Ancak işte ekstralarıyla falan bir 100 GB'lara yakın oluyor bu güncelleme.
100 GB.
Simple, huh?
Bu arada
Tabii ki de biz yeni versiyona geçtiğimiz için eski versiyona da ulaşamayacağız. Lafını böldüm.
Man, okay?
Ya bu nasıl ulaşamayacağız? İstediğimiz zaman oynayamıyoruz mu?
Şöyle eski sürüm oynuyorsun. Yeni sürümde yaptığın artık güçlendirmeler falan eski sürüme artık yansımayacak. Yani eski sürümde de hesabın duracak. Ancak yeni sürümde yaptığın geliştirmeler o sürümü etkilemeyecek.
Anladım. Ya bu arada ben yenisini indirdim. Direkt online hesabım göründü yani. Hiç zorluk yaşamadım. Oscar Guzman'mış. Şöyle beni bir yere attı.
Ya yeni indirenlerde şey sıkıntısı oluyormuş. Ben de şu an bu arada arka planda indiriyorum. Hesapların bağlanamama sıkıntısı olabiliyormuş. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Ben de şu an deneyeceğim onu.
Ne kadar uzağa gideceğiz? Yani yakın. Şu an bir görev hem yapıyorum hem de bir grafikler, çevre, sabah bak şu gölgeler. Çok iyi ya. Güzel oldu. Ayarları da biraz fazla fullledim, ekran kartı bilmiyorum zorlanıyor mu?
<laughs> Arkada ağlıyor.
Yok ya, güveniyorum ekran kartı fazla ağlamaz da arada bir FPS düşüyor gibi hissediyorum.
Orası öyle.
Şimdi kuleye çıkartıyor beni cross motorla. Bulutlar falan çok iyi görünüyor ya.
Özellikleri geldikten sonra.
Böyle çok iyi ya, baksana. Şu kuleye doğru çıkıyorum. Geçen sene çıktığımız yer Batı.
Ne hatırladım.
Motor da çıkıyor yani. Hiç yolu da takip etmiyorum, direkt dağdan. Baksana dağda baya bir gölge çıkıyor yani. Çok iyi. Bu arada bir hayvan gördüm.
Ya güzel oldu.
Bu ne, kurt mu bu?
Onlara dikkat et. Bu kurtlar çok saldırmıyor diye hatırlıyorum da dağ aslanları var, onlar saldırıyordu.
Onunla da karşılaşmış olduk. İyi oldu ya. Kurt. Başka bakalım ne hayvanlarla karşılaşacağız.
Şu araba hızlandırma maliyetleri şeyde House Special Works'te biraz maliyetli ama ya.
Maliyetli, ne kadar maliyetli? Ha, o dediğin şey bana şu an saldırıyor.
Mesela
Ve öldüm.
al dedim
Bu
dedim sana dikkat et ona.
şimdi bu dağ aslanı mı ne bu?
Beyaz olan mı?
Evet.
Muhtemelen beyaz, aynen öyle. O işte dağ aslanı o.
Bu ölür direkt beni.
Ya ben dağ aslan diye biliyorum.
Şöyle vurdum onu. Ben kurda benzet. Aa, ölmedi. Şöyle vurdum.
Kanka biraz şey o.
Aa, bir tane daha geliyor. Onu da vurdum. Destroy Tower Support. Şundan alalım bombaları. Şuraya bir. Şuraya iki. Tamamdır. Bu arada hayvanlar şaşırttı beni ya. Saldırdı direkt. Öldüm.
Evet.
Başka hangi hayvanlar geldi onu biliyor musun?
Ya yeni gelen hayvan yok diye biliyorum. Yine şeydeki sadece. Normal versiyondaki sadece düz normal hayvanlar geldi diye biliyorum. İşte kuş falan gelmiş. O martılar, kuşlar. Onlar geri döndü. Kurt, geyikler, inekler, domuzlar. Hani aklıma gelen o hayvanlar genelde. Ya dediğim gibi en azından mesela dağa falan çıktığımızda offroad'a yani bir şey yoktu, boştu yani. Şimdi en azından bir çeşitlilik oldu.
Buradan aşağı bir yardırayım ben.
Ops, inşallah düşmem. Şöyle. Ops. Oh, burada güzel bir FPS düştü çıktı. Tamamdır. Bir heyecan verdi GTA 6'dan önce. İyi oldu.
Evet. En azından GTA 6'yı şu anlık oynayamayanlar GTA 5'in yeni versiyonunda biraz daha zaman geçirebilecek. Ama şeyi güzel yapmışlar. Eski versiyonunu yine elde tutma o işi güzel olmuş.
Yani düşük performanslı şeyler için, bilgisayarlar için.
Onu yapmalarının sebebi benim aslında biraz daha gözümde. Şu anda çoğu oyuncu FiveM'e yöneldi. FiveM oynuyor. Ve FiveM malum yeni versiyonda yok. Ondan FiveM için biraz daha eski versiyonu tutuyorlar.
Anladım.
Çünkü hani biz şu anda genelde GTA Online oynuyoruz. Hani FiveM girmiyoruz. Ama sırf GTA'yı sadece FiveM'e girmek için oynayanlar da var. Onlar için eski sürümler duruyor.
Ya bu roket kilitlenmiyormuş uçağa. Bir vuramadım uçağa. Şöyle biraz daha yaklaşayım. PlayStation koluyla eğim almak biraz sıkıntılı geliyor mouse'dan sonra.
Ya şeyi oynaması rahat da çatışması zor ya.
Evet, birazcık eğimsel sıkıntı olabiliyor. Şöyle bir yaklaşayım uçağa da.
<laughs>
Neyse, bu görev bahanesiyle hayvan da görmüş olduk. Neyse şimdi.
Ben şu şeyi çok bekliyorum. O hayvan popülasyonu bir hoşuma gitti. Bir de şu House Special Works'ü çok merak ediyordum. Hani arabalar bayağı hızlanmış.
Şimdi o bakabildim mi?
Güçlen.
Belirli bir arabalar mı? Hangileri?
Var var, belirli arabalar var. Ya atıyorum mesela Sentinel XS var. 60 bin dolar arabanın kendisi. O ha, onun güçlen, evet,
Bak, sözünü böldüm. Şu an kurtlar geçiyor önümden.
ve sürü olarak
Evet.
İşte atıyorum o araba 60 bin dolar.
Çok iyi ya.
OHO'nun güçlendirmeleriyle birlikte 1 milyon 400 bin dolara denk geliyor sana. Ama arabayı hızlandırıyor bayağı.
Bir araba yapar mıyız bu videoda? Denemelik.
Yani sen de o arabalardan bir tanesi varsa yaparsın. Şu an ben buraya baktığımda benim envanterimde şu anda o arabalardan iki tane yok pardon. 3 ila 4 tanesi galiba elimde. Yanlış olmaz.
Arkadaşlar o yarış yerini bulduk. Şimdi haritadan da şöyle göstereyim. Şu tam olarak burası. Şöyle işareti kaldırayım. Buraya doğru şimdi bir ilerleyelim. Heh, şöyle. Test drive diyor zaten.
Evet.
Bakalım burada ne varmış yeni. Bak renkli bir araba verdi.
Turismo Klasik. Onunla biraz uzun bir yarış yaptıracak sana. Haritayı biraz gezdirecek sana.
Tamam. Şimdi bundan sonra araçları hızlandırabiliyorum öyle mi?
O evet. Belli araçlar var, onları güçlendiriyorsun.
Zaten yarışı başlattı. O zaman ben bu yarışı da hızlı bir şekilde tamamlayayım. Evet arkadaşlar, yarışı tamamladık. Hangi arabalar şeydi Batın?
Hemen diyorum kanka.
Dur şuradan bir atlayıp geçelim. Buraya bir gireyim bakalım.
Kanka,
Arabaları buradan yükseltiyoruz arkadaşlar. Ha, burada zaten. Tamam. Arkadaşlar modifiye edebileceğimiz arabaların listeleri şöyle. 25 tane araba varmış burada zaten.
evet.
Tamam. Ya evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. İlerleyen videolarda detaylı inceleme yaparız, araba yaparız, yeni gelen şeyleri deneriz. Şimdi böyle genel hatlarıyla bir görev de yaptık yapamadık gibi oldu. Önemli değil, hayvanları gördük zaten, çok da ciddiye almamıştık.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize iyi bakın.